Baba, buyur içeri geç.
Merhaba, merhaba Asuman.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçsene içeri.
Ya girdim içeri ama benim işlerim var, çok kalmayacağım. Ee, Ramazan evde mi?
Ha, burada dur çağırayım. Ramazan! Ramazan!
Ha, baba hoş geldin. Buyur ayakta kalma.
Sağ ol, teşekkür ederim de ben girmeyeyim oğlum. Sana şey söylemek için geldim. Ee, şu emlakçı aradı da beni. Şey, işi bırakmışsın galiba.
Vallahi biraz öyle oldu baba ya. Ama adam tam üçkağıtçı çıktı yani. Gözümün önünde tarlayı satıyordu adam, davalık tarlayı. Dayanamadım yani.
Ha neyse ya, olan olmuş artık işte. Da ben şey diyecektim sana. Şimdi benim hocanın bir oğlu var. Ee, Nalbur. Babası da babamın arkadaşıydı. Onu aradım. Yani yarın gelsin başlasın dedi. Ne dersin?
Nalbur mu? Ben ne yapacağım ki nalburda?
Ya adam yaşlı zaten. Çocuklarını da okuttu. Onlar da tayin oldular bir yere. Dükkanı elden çıkarmak istiyor filan. Yani Nalbur da kasabada bayağı iyi iş yapıyor yani. Hani bir aileyi, bir haneyi böyle bayağı bir çevirir oğlum.
Sen şimdi nalbur mu ol diyorsun yani bana baba?
Ya Ramazan dediğim gibi ya işte bir iki sene sıkarsın işini, çalışırsın. Sonra dükkanı devralırız. Yani esnaflık güzel bir şey. Yani kıvırabilirsen aç kalmazsınız.
İyi tamam madem.
Heh, tamam o zaman. Yarın sabah dokuzda orada ol mutlaka. Bir de şey diyeceğim. Adam bu konularda biraz titiz, takıntılı bir şey. Tam vaktinde orada ol, tamam mı?
Tamam geç kalmamaya çalışırım.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar babacığım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hadi geç otur, çay koyayım ben sana.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ee, boyacı Yakup abiydi değil mi?
Ha buyur benim.
Ha, e, Münir Başkan gönderdi beni iş için. Aramış seni herhalde.
Konuştu konuştu da. Saat kaç?
Bakayım abi. on sıfır beş.
Münir Başkan'a dedim ben. Ramazan dokuzda dükkanda olsun dedim. Daha ilk günden bir saat geç kalan adamla işim olmaz benim.
Abi dur Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Acık geciktik diye insan işten atılır mı? Ya ben vallahi erken gelecektim. Bizim Salih abla vardı yolda gördüm onu işte fenalaşmış onu hastaneye götürdüm.
Beni alakadar etmez. Git hastanede çalış o zaman. Daha ilk günden işi savsaklayan adamla işim olmaz. Kusura bakma.
Abi gözünü seveyim ya. Yani Allah Allah. Ne bakıyorsun dayı? Ne bakıyorsun ya? Ha? Hiç mi işten kovulma rekoru kırmış adam görmedin? Çok da güzel bir amcaya benziyorsun. Neden bakıyorsun?
Rekortmenim ben. Rekortmen. Rekortmen.